Süleyman Soylu, Şirin Payzın'ı hedef aldı, kana susamış vampirler. İçişleri Bakanı Soylu, gazeteci Şirin Payzın'ın Halk T V'deki sözlerine tepki göstererek, kana susamış vampirler.
Bir başbakanın,
İki bakanın kanını içtiler, yetmedi, ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, dün akşam Halk T V'deki programda Şirin Payzın'ın, Süleyman Soylu'yu içeride görme ihtimalimiz olabilir, sözlerine sert tepki gösterdi. Soylu, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, iktidar değişince, yanındaki majestelerinin hukukçusu ile temennileri Süleyman Soylu'yu içeride görmekmiş. Kana susamış vampirler. Bir başbakanın iki bakanın kanını içtiler, yetmedi. Batı'nın ve Soros'un operasyon çocukları. Elinizden geleni ardınıza koymayın, ifadelerini kullandı. Şirin Payzın, programda, Süleyman Soylu'yu içeride görme ihtimalimiz olabilir, sözlerinin ardından, şimdi bu arada kendimi bir düzelteyim, biraz önce durumların değiştiğinde neler olabileceğini ve bunun böyle olmamasına atfen bir cümle söyledim.
Bu yanlış Cezaevi olarak
Yanlış anlaşılır. söylemedim, davanın içinde bulur anlamında söyledim, şeklinde açıklama yapmıştı.